Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte erkek kuaför salonlarında hareketlilik başladı. Esnaf hareketliliği arefe günü daha çok artmasını beklediklerini söyledi.
Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla bayrama saç ve sakal tıraşını olmuş bir şekilde girmek isteyen vatandaşlar kuaförlerin yolunu tuttu. Şanlıurfa'da bayram tıraşına gelen müşterilerinin oluşturduğu yoğunluk nedeniyle kuaförler randevu sistemiyle gece geç saatlere kadar müşterilerine hizmet veriyor.
21 yıldır çalıştırıyoruz. Yani şu an Temmuz, Ağustos diye havalar da çok sıcak. Genellikle zaten Şanlıurfa'da köylü kesimimiz var, köye gittiler. Bir de işçi kesimimiz var, işçiye gittiler. Okullar da kapanana kadar şu an bir hareketlilik yok.
Geçen yıla kıyasla bu yıl işlerinde hareketliliğin olmadığını, Arefe günü sadece bir hareketlilik beklediklerini söyleyen erkek kuaförü ustası Nabi Özcan, Kurban Bayramı öncesi bir hareketlilik yok ama inşallah Arefe günü biraz işler açılır diye düşünüyoruz dedi.
Bize güveniyoruz ve inanıyoruz. Yani geçen yıl saç sakal tarifemiz 50 TL'ydi. Şu an 70 TL. Ama saç sakal 70 TL'yi kimseden alamıyoruz. Çünkü millette para yok. Para olmayınca da alamıyoruz. Yani tabii biraz daha zengin olan, durumu daha iyi olan müşterilerimiz veriyor ama orta kesim veremiyor. Gene 50 ile devam ediyoruz.